Herkese merhaba. Bu kez bir transfer haberini yorumlamak için karşınızdayım. Morutan Galatasaray'da. Evet, günlerdir belki de haftalardır Galatasaray taraftarının merakla beklediği müjdeli haber. Önceki gün aslında Fatih Terim'in maçtan sonra yaptığı açıklamalarla şöyle bizim de yayında belirttiğimiz gibi bizlere göz kırptı ve hemen ardından dün de gelen açıklamayla, Galatasaray Kulübü'nden yapılan açıklamayla bu oyuncuyla ilgili transfer görüşmelerinin başladığının duyurulmasıyla resmiyet kazanmış oldu. Evet, Morutan kimdir? Morutan Galatasaray'da neler yapabilir? Gerçekten bahsedildiği gibi Morutan Hagi ile kıyaslanabilir mi? Bütün bunları bu yayında bulacaksınız. Steaua Bükreş Başkanı Becali haftalar öncesinde yaptığı açıklamayla Morutan'ı aslında bir anlamda Galatasaray'ın da gündemine sokmuş oldu. Daha sonra oyuncu ve menajerinin de bu transferde istekli yönde açıklamaları Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e bu konunun sorulmasıyla tekrar gündeme geldi ve Fatih Terim'in de bu oyuncudan övgüyle söz etmesi ve güzel sözler sarf etmesi Galatasaray taraftarının da bir anlamda iştahını kabartmıştı. Ancak daha sonra Başkan Burak Elmas'ın yaptığı açıklamalar, özellikle bu oyuncunun 10 milyon euro seviyelerinde bir bedel biçilmesi üzerine yaptığı açıklamalar Galatasaray taraftarının biraz daha bu transferde geri çekilmesine ve beklemesine de neden oldu. Fakat bizler bunun bir transfer taktiği olduğunu yine önceki gün tekrar Morutan haberlerinin gündeme düşmesiyle anlamış olduk. Çünkü Burak Elmas yaptığı açıklamada 10 milyon euro gibi bir bedelin Morutan için asla ödenemeyeceğini altını çizmiş ve olmayacak ifadesini kullanmıştı. Daha sonra Steaua Bükreş Kulübü Başkanı Becali'nin bu oyuncunun fiyatının neredeyse yarı yarıya düştüğünü açıklaması ve Galatasaray'a verdim ifadelerini kullanması transferdeki ateşi tekrar yakılmasına sebep oldu. Ve işte dün yapılan açıklamayla da Morutan Galatasaray'ın gündeminde olduğu, Morutan için girişimlere başlandığı resmen duyuruldu. Peki Morutan kimdir? Sizler için şöyle bir 3-4 sene geriye doğru giderek önce Morutan'ın oynadığı maçlardaki sayılarına bir bakalım istedim ve performansına bakalım istedim ki bu oyuncunun sürekliliği hakkında birkaç söz söyleyebilelim. Şöyle 2017-18 sezonundan itibaren baktığınızda Morutan mesela ligde 25 maç oynamış o sezon, 2 gol atmış, 4 de asist yapmış. Toplam maç sayısı işte Avrupa kupalarını da içine kattığınızda, onların kendi kupalarını da yerel kupalarını da göz önünde bulundurduğunuzda 40 maç, 2 gol, 5 asist. Morutan şu anda 22 yaşında, yani 1999 doğumlu bir oyuncu. 4 sene geriye gidiyoruz ve 18 yaşındaki durumundan bahsediyorum size. 40 maçta 2 gol, 5 asist.
Burada dikkat etmeniz gereken şey aslında bir transferde bana göre attığı gol asist oranı tabii ki çok önemli ama sürekliliğini anlayabilmek için oynadığı maç sayısına dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Geliyoruz 2018-19 sezonuna. Ligde 22 maç, 2 gol, 6 asist. Yine istikrarlı bir şekilde aynı çizgisini devam ettirmiş. Yine Kupa ve Avrupa ligleri toplamında da 34 maç, 3 gol, 9 asist. Yani 35 maç 40 maç bandında sezon başı dolaşmaya devam ediyor Morutan bu iki yılda. 18 ila 19 yaş arası. Bizler 18 ila 19 yaş arasında hala ligde oyuncu oynatalım mı oynatmayalım mı, şuraya yollayalım mı, pişsin mi, kiralık mı gitsin tartışmaları yaşarken Rumen Ligi'nde işte Morutan'ın size verilerini anlatıyorum. Geliyoruz bir önceki sezona, yani 2019-2020 sezonu. Ligde 16 maç, 1 gol, 4 asist. Aslında Morutan için sıkıntılı bir sezon çünkü çapraz bağlarındaki gerilme nedeniyle çok maç kaçırdığı bir sezon. Yani ligdeki 22 veya 25 maç aralığını bu sezonda 16 maça indiğini görüyoruz. Yine de 1 gol 4 asistle kapatıyor. Toplamda da 35-40 maç aralığından 30 maça düşüyor bu sakatlığı nedeniyle. 2 gol 6 asistle tamamlıyor o 30 maçı. Ve geçtiğimiz sezon Morutan'ın patlama yaptığı sezon diyebiliriz. Transferin de gözdesi haline gelmeye başladığı sezon aslında geçtiğimiz sezon. Çünkü ligde 25 maç, 6 gol ve 12 asist yapmış. Yani 17 gole direkt katkısı olan bir isimden bahsediyoruz. Toplamda da yine 35-40 maç aralığı önemli demiştik ya, 36 maç, 8 gol, 15 asistle oldukça iyi bir performans, yani kendi mevkisine göre oldukça iyi bir performans sergilemiş. Sizlerin de sık sık YouTube'da veya işte Twitter'da önünüze düşen o gollerin videoları da genellikle geçtiğimiz sezonda atılan gollerden oluşuyor veya yaptığı asistlerden oluşuyor. Ben ne gördüm? Gördüğüm kadarıyla sol ayağını raket gibi kullanabilen, Hagi ile kıyaslıyorlar ama Hagi ile benim gönlümde şu anda yeryüzünde yaşayan hiçbir futbolcunun kıyaslanması imkansız. Onu baştan belirteyim ki bu konudaki görüşlerim de sabit olsun. Hagi ile Morutan'ı kıyaslamak son derece yanlış ve bana göre futbolla alakası olmayan bir yorum. Kıyaslayabileceğiniz veya benzer özellik olarak gösterebileceğiniz tek şey Romanya vatandaşı olmaları, artı işte 10 numaralı aynı mevkide oynamaları ve tabii ki attığı o uzaktan gollerin, sol ayağıyla özellikle attığı gollerin Hagi'nin attığı gollere benzetilmesi. Ancak bir oyuncunun Hagi ile kıyaslanabilmesi için önce onun kadar kariyer yapabilmesi, onun elde ettiği başarılarının şöyle bir yanından geçmesi gerekiyor. O nedenle bu tip kıyaslamalara ben her zaman karşıyım ve bu tip kıyaslamaların böyle gencecik bir oyuncuya da zarar verdiğini düşünüyorum. Çünkü eğer böyle bir beklenti içine girip de işte yeni Hagi'si Galatasaray'ın yeni işte efsanesi demeye başlarsanız daha bir tane bile maç oynamadan, o zaman hem Galatasaray'a hem de gencecik 22 yaşındaki Morutan'a büyük haksızlık etmiş olursunuz. Zaten Morutan'ın da daha Cluj altyapısında oynarken Hagi'den aldığı, ki birazdan kapak fotoğrafı olarak da yayını bitirdikten sonra onu kullanacağım.
O başarı belgesini gördüğünüzde Hagi'nin oradaki ağarmış saçlarını göreceksiniz futbolu bıraktıktan sonra. 11 yaşındaki Morutan'a işte o turnuvada elde ettiği başarının ardından diplomasını verirken, kupasını verirken onun o gülümsemesi, o ifadesi ve Morutan'ın bir gün ben de Galatasaray'da oynayacağım hedefini daha o yaşlarda koymuş olması bugüne bakıldığında, bugün özelinde bize aslında çok şey ifade ediyor. Çünkü Romanyalı futbolcular için Hagi gerçekten bir efsanedir. Yani dünya futbolunda şu an Messi neyse, işte Maradona neyse veya Pele neyse Brezilyalılar için, Arjantinliler için de Maradona ve Messi neyse, Romanyalılar için de Hagi tam anlamıyla işte odur. O yüzden hani Karpatların Maradona'sı denir. Gerçi o bu ifadeye kızar, ben Hagi'yi yakından tanıdığım için. Hagi Hagi'dir. Yani Hagi başka bir şey değildir. Ve kendine has özellikleri bulunan, dünyada eşi benzeri bana göre bulunmayan, onu canlı gözlerle defalarca kez hem maçlarında hem de antrenmanlarda izlemiş biri olarak şunu söyleyebilirim ki eşi benzeri olmayan ve öyle kolay kolay yeri doldurulamayacak futbol, dünya futbol tarihinde bana göre yeri doldurulamayacak bir oyuncudur. Ya zaten Romanya'da da Hagi'den sonra işte şu oluyor, bu oluyor çok dediler ama Hagi'nin yerini bugüne kadar doldurabilen olmadı. O yüzden bunu da şöyle bir altını çizip belirteyim istedim. Şimdi gelelim Galatasaray'da Morutan'ın neler yapabileceğine. Ama ona gelmeden önce Galatasaray demişken şöyle Galatasaray'da geçmişten bugüne, çünkü şöyle bir sayıyorum kaçıncı oyuncu diye, 14. Romanyalı oyuncu olacak. Yani 14. Romanya vatandaşı Galatasaray'da forma giymiş olacak. Kimle başlamıştı bu akın? Kimle ilk Galatasaray Romanyalı futbolcu olarak renklerine bağlamıştı? Benim çocukluğumun kahramanlarından Florya'ya gidip bisikletimle giderek elime imza attırdım ve elimi 2 gün <laughs> inanın bana silinmesin diye yıkamadım. Çünkü kağıt bulamamıştım. Orada biri imza attırırken ben de rica etmiştim. Elime imza atmıştı. Sahaya girmiştik. O zaman Florya'nın böyle demirleri vardı. Onun üzerinden antrenmanı seyrederdik. Antrenman bitince herkes sahanın içine hücum ederdi. Şimdi tabii öyle bir şey yok da o dönem çocuk aklımla işte gidip 10 yaşında, 8-10 yaşında tam da hatırlamıyorum veya 11-12'de olabilir. Gidip imza aldığım ve elime imza atıp 2 gün elimi yıkamadığım bir oyuncuydu. Yani o dönemin çok flash bir oyuncusuydu. Sonra da yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de Bakırköy Spor'a gitti. Bakırköy Spor o zaman ligde oynuyordu ve Bakırköy Spor'a transfer olmuştu. Kimdi oyuncu? Iosif Rotariu. Galatasaray'ın ilk Romanyalı oyuncusu Rotariu'ydu. Daha sonra işte o bildiğiniz efsane hala Gönüllerimizde ayrı yeri olan George Hagi transferiyle Galatasaray ikinci Romanyalı oyuncusunu getirmiş oldu ve uzun yıllara damga vuran efsane oyuncusunu kazanmış oldu. Ardından Filipescu Ilie, sonra George Popescu, yine Barcelona'nın takım kaptanını Galatasaray, Hagi'nin bacanağı aynı zamanda biliyorsunuz, Türkiye'ye getirmiş ve yine yılın transferine imza atmıştı. Arada bir küçük hayal kırıklığı oldu. Aslında o dönemde tıpkı o da işte Morutan gibi, Cicâldău gibi Romanya futbolunun gelecek vadeden Hagi ile kıyaslanan oyuncular arasında gözüküyordu ki daha önceki yayınlarda size bahsetmiştim. Ionut Lutu transferi gerçekleşti. Yine gencecik yaşta gelmişti ve kendisinden çok şey bekleniyordu. Dönemin yöneticilerinden rahmetli İrfan Kurtoğlu ki Hagi'yi Galatasaray'a kazandıran isimdir. O kadar sevinçliydi ki onu alırken Ali Sami Yen'e ek tribün yaptırmamız gerekebilir çocuklar diye bize gazetecilere o dönem demeçler vermişti. Allah rahmet eylesin. Ionut Lutu maalesef çok kısa bir sürede Galatasaray'da tutunamayarak geri dönmek durumunda kalmıştı. Filipescu ve İlie'den bahsettik. Ardından bir başarısız olunan bir dönem var. Romanyalı oyuncuların Galatasaray'da pek de varlık gösteremediği bir dönem. İşte Ovidiu Petre, Gabriel Tamas, Florin Bratu transferleri ki bunlar da Fatih Terim döneminde alınan oyuncular arasında hafızalarda kalan isimlerdi. Daha sonra Bogdan Stancu, yine Hagi'nin teknik direktörlük yaptığı dönemde alınan bir transfer. Radu Niculescu, sonra sizin yakın zamanda hatırladığınız Lasmin Latovlevici, Karabük'te oynayan bir oyuncuydu. Alex Cicâldău ve Olimpiu Morutan transferleriyle işte Galatasaray bu 14. Romanyalı oyuncusunu da transfer etmiş oldu. Bunlar da geçmişten günümüze Galatasaray'da forma giyen Romanyalı futbolculardı. Şimdi Galatasaray mevki itibariyle bir 10 numara aldı. Fatih Terim'in çok istediği, çok övdüğü, gelecekte çok daha iyi olacağını düşündüğü bir oyuncu Morutan. Galatasaray'da Fatih Terim'in sistemi açısından da çok önemli. Çünkü biz Feghouli'nin bu sağ kanatta, çünkü Morutan'ın bir özelliği de sadece 10 numara değil sağ kanatta da oynayabiliyor oluşu. Yani o bölgede de oynadığında çok etkili olan, çünkü sol ayağıyla içeriye doğru kat eden ve şut atmayı seven bir oyuncu olduğu için ne zaman nereden nasıl vuracağı belli değil. Bu tipte oyuncuları da Fatih Terim sever. Yani ters ayaklı oyuncuları diğer kanatlarda oynatıp içeriye doğru kat etmelerini, şut atmalarını sık sık ister. Morutan da bu anlamda sağ kanatta kullanılabilecek bir oyuncu. Şimdi Cicâldău'nun da transfer edildiğini düşünecek olursak, ikisinin bir arada, iki Romanyalı oyuncunun bir arada oynayacağını düşünecek olursak Morutan'ın sağ kanatta oynayacak oluşu daha olası gibi duruyor. Tabii bu yine de Bizim yerli oyuncularımızın göstereceği performansla da alakalı, biliyorsunuz Kerem Aktürkoğlu hem sağ kanatta hem sol kanatta oynayabilen bir oyuncu. Barış Alper Yılmaz'dan umutluyuz. Eğer o da bir kanadı kapabilirse bu durumda Morutan'dan 10 numaralı mevkide daha çok faydalanmayı düşünebilir. Yani bir kanatta Kerem, bir tarafta Barış Alper'in olduğunu düşünecek olursak Morutan o zaman işte forvet arkasında 10 numarada daha farklı meziyetlerini sergileyebilir. Bunlar tabii Fatih Terim'in ve kurmaylarının düşüneceği işler. Şimdi Galatasaray'ın transfer politikasına da bir iki kelam etmek lazım. Övgüyü, eleştiriyi yaptığımız gibi övmemiz gereken zamanlarda da övgüyü yapmamız lazım. Burak Elmas ve yönetiminin bu transfer döneminde her ne kadar işte bonservis ücretlerini zaman zaman konuşup eleştirsek de çok akıllıca hamle yaptıklarını da görmezden gelmemek lazım. Nedir o hamleler? Bu oyuncuların bir kere maaş yükü çok az. Yani 600 bin euro, 700 bin euro civarında oynayan oyunculardan bahsediyoruz. Sacha Boey transferi gördüğünüz 1 milyon euro ile neredeyse 15-20 milyon euroluk iş yapan, daha 2-3 maçta bunu bize gösteren, daha gencecik 20 yaşında bir oyuncu. Bakıyorsunuz Cicaldau öyle. Yine Morutan isim olarak çok gündemde kaldığı için eskimiş gibi gözüküyor ama 22 yaşında gencecik ülkesinin U21 milli takımında oynayan, alt kategorilerin hepsinde oynayarak gelen ve Romanya futbolunun dediğim gibi gelecek vadeden isimlerinden biri. Şimdi en yaşlı transfer dediğiniz Van Aanholt, işte 30'lu yaşlara giren bir oyuncu ama sadece genç oyuncular değil, tecrübeli oyuncuların da bu karışımda, bu mayada yer alması gerekiyor. O yüzden de zaten yapılan transferlerin önemi artıyor. Yine Victor Nelsson, yine gencecik 22-23 yaşlarında Galatasaray'a transfer olmuş bir oyuncu. Yani yaş ortalamasına transferlerin şöyle baktığınızda 22'yi herhalde ortalama tutturuyordur Galatasaray. Yeni transferler, Van Aanholt'u bir kenara ayırıyorum. Bütün bunlar Galatasaray'ın işte Barış Alper Yılmaz gibi, Nelsson gibi, bakıyorsunuz işte Morutan gibi, Cicaldau gibi ve Sacha Boey gibi oyuncular. İşte bunlar bizim arzu ettiğimiz Galatasaray'ın geleceğini, Galatasaray'ın iskeletini, Galatasaray'ın önümüzdeki yıl 5 yılını force edebilecek, götürebilecek oyuncular. Bu tip transferlere her zaman açığım, her zaman destekliyorum. Bonservis bedelleri konuşulacak, her zaman konuşuldu. Bunlar risk ama maaş bütçesini göz önünde bulundurduğunuzda size daha önce bir hesap yapmıştım. Bonservissiz bir oyuncu, evet, yıllık 5 milyon euro verirsiniz, 3 yıllık maliyeti 15'i bulur. Bonservisine 5, 6, 7 verirsiniz ama oyuncunun yıllık maliyeti 600-700 bin euro olunca 11-12 milyon euroya denk gelir. 3-4 yıllık, 5 yıllık maliyetleri. Bu nedenle bu tipte işler akılcı işler. Özellikle de önümüzdeki yıldan itibaren Bankalar Birliği Anlaşması nedeniyle kısıtlanacak, daha da kısıtlanacak bütçeleri düşündüğünüzde Galatasaray'ın yeni bir takım oluşturma anlamında doğru bir hamle yaptığını, akılcı bir politika izlediğini söyleyebiliriz. Tabii rakamlar daha net olarak açıklanmadı. Steaua Bükreş Başkanı'nın yaptığı açıklamalara bakıyorsunuz. İşte 5.7 milyon euroya Morutan'ı sattık diyor. 1,5 milyon eurosu daha sonra Avrupa'da Bir takıma satıldığında ödenecek ama 10 maç oynadığında 500 bin euroyu daha alacağız diyor. Benim anladığım 3,5 ila 4,2 milyon euro şu anda garanti edilen o aralıkta bir rakam. İşte 10 maç daha oynarsa 500 bin euro, işte Avrupa Ligi'ne gruplara kalırsa Galatasaray bir kısmını daha alacağız diyor. Bunların en net transfer dönemi bittikten sonra Galatasaray yönetiminin yapacağı açıklamalara göre netlik kazanacaktır. Şu bir gerçek ki 10 milyon eurodan kapı açılan bir oyuncunun bu kadar az bedellere indirilerek, yani yarı yarıya indirilerek alınması da önemli bir meziyettir. Burada Galatasaray'ın tok alıcı duruşu etkili olmuştur. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni gelişmeler oldukça, yeni transferler olursa yine bu tip böyle yayınlarda sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.